Evet, bugün sizlerle birlikte bir oyuncak ol ismine bir oyun oynuyoruz. Aha, dolar mı lan o? Aha, aha dolar. Zengin oldum. Bununla gidip çokomel alacağım. Neyse, bu bu oyunu bana arkadaşım önerdi. Ee, kendisine selamlar. Şimdi aşağı atlıyorum. Vaa! Burada aa, bir sürü jeton mudur nedir, bilet midir, bilmem ne midir. Öyle bir şey var. Vay, adamlar alınca. Oha! Lan kılıç var. Aa, neden kılıç var? Neden kılıç var? Ben cani değilim. Vaa, kaydırak. Yaşasın. Cirit cirit. Yalnız bu kaydırak ne biçim bir kaydırak ya. Kayılmıyor. Lan ee, tamamdır. Aha, bilet, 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 bilet midir nedir artık. Umurumda değilsin. Aha. Bir tane respawn daha var. <gasps> Bilet, bilet, yine bilet. Yine bilet. Her yerde bilet var. Biletler ne işe yarıyor? Şimdi. Dönme dolap. Dönme dolaba bineceğim. Hmm. Dö- Dönme dolap çalışmaya başlamış. Hah, bindim. Hayır, binemedim. Aha, bindim valla. Selamun aleyküm. Lan lan lan. Ee ne oldu? Bir şey diyeceğim, ben bu vücut parçalarını bırakabiliyor muyum? Aha. Ana. Vallahi. Tamam, bırakıyorum. Nasıl geri yapıyorum peki? Geri nasıl alıyorum lan? He, tamam, üstüne yürüyerek. Tamam, Transformers gibiyiz. Şunu şuraya bırak. Tamam. Şunu şuraya bırak. Dur oğlum, alalım şu vücut parçalarını. He, bak şimdi. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya alıyoruz. Sonra üstüne üst Transformers. <laughs> Oh, özel bilet. <laughs> Oy, elli bilet oldu. Yusuf, bu biletler tam olarak ne işe yarıyor? Yusuf. Evet, kendisi başka alemlerde.
Efendim.
Evet, sana bir sorumuz var izleyicilerden. Biletler ne işe yarıyor?
Orada shop olması lazım. Shop'tan bir istediğin şeyleri alabilirsin.
Tamamdır arkadaşlar. Ee, şimdi
Shop var mı? Bir bak, ona göre söyleyeceğim.
shop. Nerede tam olarak olması gereken yer? Lan.
Yani bilmiyorum, oyunun içinde mi yok? İçinde de olabilir. Şey yan taraflarına da bir bak.
Yan taraflara baktım.
Ya bilmiyorum. Çünkü ben de o oyunu çok oynamadım.
Lan kolum kaldı.
O yüzden, o yüzden çok bir önerim olamaz.
Ha, tamamdır arkadaşlar. Önerilerini aldık. Hiçbir önerisi yok. Lan bir dakika, ben vücut parçalarımı orada unuttum.
Lan sen telefonu nereye koydun, gözükmüyor.
Aa. Ee, e, merak etmeyin, çok bir şey olmadı. <laughs> e, bak yine başladı. Tamamdır, mükemmel. Şimdi oh, pizza kutusu içine girmeliyim. Ya da girmemeli miydim? Hemen ben ne? <gasps> Son bir vücut parçamı buldum. <laughs> Hehe nani.
Evet.
Lan burada başkalarının vücut parçalarını da mı alabiliyoruz? He Yusuf? Başkalarının vücut parçalarını alabiliyor muyuz?
O, evet.
Lan benim vücut pa- Lan kolumu kim aldı? Kolumu verin lan bana.
Bırakmasaydın kolunu o zaman.
<gasps> Adamın kafasını alacağım. Dur abi, bak bak bir dakika abi. Abi abi ben sana hehe. Bir dakika. He, artık senin kafan bende. Lan adamla kafalarımızı değiştik. Nadik. Tamamdır, geri aldım kafamı. Kafamı nasıl çaldınız? Şimdi bir tane kol aramalıyım. Kol. Kol. Ama bir on konsol değil yani. Bayağı kol böyle. İnsan kolu. Boing. Boing. Boing boing boing. Boing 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 boing. Bir dakika, bu kılıcı alabilir miyim? Kılıç, kılıç.
Şu an kameraya bir baksana.
Bakıyorum. Evet, bize ne gösterecek? Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en iyi sanat eserini gösterdi bana. Vallahi çok eğlenceliydi ya. Değil mi ya? Mükemmel. Kim yaptıysa çok uğraşmış. Sadece siyah boya.
Neyse şimdi arkadaşlar bu arada e, siz de açıklamadan o arkadaşım Yusuf Fatih'in YouTube kanalına ulaşabilirsiniz. Orada da mükemmel e, videolar var mı bilmiyorum.
Arabadan atlarım.
Yusuf sen video çekiyor mu?
Evet, belki çekebilirim.
Çek oğlum çek.
Ama hepsi hoş.
Ne?
Hiç uzun videom yok.
Tamam arkadaşlar, siz de sadece short çekilen o mükemmel kanala e, abone olmak için yani abone olun. Abone olmak tamamen bedava. Bana da abone olun lütfen. E, ikimize de abone olun. Li, e,
Kendini unutmuyor.
e, ayrıca Discord e, link yok. Discord link yine lan. YouTuber'lara çok alışmışım. Neyse. Lan. Aa, buna da basınca oluyor. Lan. Lan. Ha beş. Oğlum buna basınca da düşüyor. Buna şuna basınca da düşüyor. Hı, lan. Kolum. Ha kolum burada. Arkadaşlar ya benim acilen şu öbür kolu da bulmam lazım. <gasps> Bir dakika, bu topu yukarı baktırmalıyım acilen. Eh, bekleyin. Aa, ya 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 ya. Ama anca bu kadar yükseğe zıplayabiliyorum. <coughs> Aldım. Arkadaşlar bakın ben bunu asla bu aslında çok e, buna benzemiyor oynadığım şey. Ben çok konuşmaya başladım. Evet. Etrafa bakıyoruz onun dışında. Çok da bir şey yokmuş bu oyun. Ee, evet sekiz dakika olsa da e, size yeter. He. Zaten çok ünlü de bir YouTuber değilim. Ben kime konuşuyorum?
Sen acil kameraya bak.
Tövbe tövbe ne yapıyorum lan? Neyse arkadaşlar, o zaman açıklamadan e, kendisinin de kanalına abone olmayı unutmayın. E, kendisi Yusuf Fatih oluyor. E, ikimiz de de yani eğer facecam'le videolar istiyorsanız beş yüz abone olmalıyız. E, o zaman siz de abone olmayı ve bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. E, hepinize görüşmek üzere. Durun bir dakika. Emote yapalım. Nerede? Nerede? Hayır, devre dışı bırakılmış. Neyse, o zaman hepinize görüşmek üzere ve bay bay.